duran topa değil gelişine vuran program. Buyur buradan bak, başlıyor. Ne yemek istersin? İmam bayıldı. <laughs> Yemeden önce imamı kim bayıldı onu buluruz. Benim için ne yapardın? Ben öyle bir kadınım ki, öf. Öf. Karların içinde iki rekat şükür namazı kılardım. Senin için dua resimleri yaparım. Ona... Dur, dur, dur. Ressam top muydu neydi? İlk keşfedildiğiniz zamanı hatırlıyor musunuz? Yaşın kaç senin? Ne yaparlarsa yapsınlar çocukları olmuyor. Ne yapıyorsun? Çocuğumuz olmuyor her yıl denedim. Hoş geldiniz sevgili seyirci BKV'ye. Her zaman bekliyoruz kanalda.